Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Sizden ricam zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum dostlarım. Neyse haliniz o çıksın bugünkü kahve falı yorumunuzu diliyorum ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. <coughs> İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum dostlarım. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Bakın. Büyük bir darlık düştü, gördünüz mü üzerinizde? Üzerinizden büyük bir ağırlık, büyük bir darlık düştü arkadaşlar. Yakın bir zamanda bayağı böyle bir rahatlayıp bayağı böyle bir de hafifleyeceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Şöyle söyleyeyim, iki kişiyle ağız dalaşına gireceksiniz siz. Biri bayan, biri erkek. Akrabalarınızdan iki kişi. İki kişiyle ağız dalaşına giriyorsunuz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Mucizeler çok var üzerinizde. Böyle teker teker, adım adım konacak. <clears throat> Çok güzel mucizeleriniz var arkadaşlar. Bunlar teker teker dediğim gibi yavaş yavaş böyle size konuyor dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Z harfiyle başlayan bir bayan tanışınız var mı? Zeynep, Zeliha, Züleyha, Zübeyde, Z. Bu Z harfine bir tık daha böyle bir dikkat edin. Biraz böyle bir çıkarcı gibi biri. Bu kişi arkadaşlar. Yakın bir zamanda öğreneceksiniz ama kim olduğunu, onu söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim, yorumlara yazanlar oluyor. Benim Instagram sayfam kahvefalinda5. Açıklama kısmına da yazıyorum. Dediğim gibi ara ara kurşun döküyorum sadece. Sırf siz yararlanın diye çok uyguna döküyorum arkadaşlar. Büyük bir indirim yaptım, onu söyleyeyim. Kurşunuzu döküyorum, niyetleniyorum. Sizin niyetinize döküp video olarak gönderiyorum. İndirimli fiyatı kaçırmayın. Hazır döküyorken ileride dökmeyebilirim. Ara ara çünkü döküyorum. Kahve Falinda 5. Açıklama kısmına da yazıyorum. Oradan asistanla görüşün. Kurşun döktürmek isteyen, rahatlamak isteyen, tüm olumsuzluklar, nazar, büyü, kem göz, her şeyin düzelmesini istiyorsanız kurşunuzu döktürmeniz gerekiyor. Çok faydası var, onu söyleyeyim size. Bunu da söylemek istedim. Yazanlar olur. Başta söyledim ki herkes duysun diye dostlarım. Şimdi falınıza yine devam ediyorum. İki tane şey kazanacaksınız siz. Kazanmak istediğiniz iki tane hedefiniz var. Bu hedefi ne yapıp ne edip tutturacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi iki tane hedefiniz çıkmış. Bunları ne yapıp ne edip tutturuyorsunuz dostlarım.
Arkadaşlar önünüzde o kadar böyle bir büyük bir duvar var ki böyle bembeyaz upuzun kalın bir duvar. Büyük bir engel var hayatınızda. Bu engelleri aşacaksınız arkadaşlar. Ben onu söyleyeyim. Engelleri ne yapıp ne edip aşıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Hayatınızdaki engelleri kaldırmak istiyorsanız arkadaşlar, böyle aşk için, ilişkiniz için, eski partneriniz, eski sevdiğiniz için, evinizle alakalı olabilir. Nazar, büyük kem göz varsa, kara kediler varsa bu kurşun çok iyi geliyor. Gitmesi için, aranızın düzelmesi için kurşun çok iyi geliyor. Onu söyleyeyim size. Yani çok döktüren var şu anda, çok iyi geldiğini söylüyorlar sürekli. Zaten normalde de iyi geliyor biliyorum. Siz aranız soğuk biri var. Bu aranız soğuk ama düzelecek. Yani ne yapıp ne edip aranızdaki o soğukluğu, o sıkıntıyı, o stresi düzelteceksiniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle barışmak için çok hayal ediyorsunuz. Çok dualar ediyorsunuz. Ben sizin dualarınızın gerçek olacağına, niyetlerinizin gerçek olacağına inanıyorum dostlarım. Siz dua etmeye devam edin. Şöyle söyleyeyim, bir ay ya da 1,5 ay içerisinde bazı şeyler kafanızda netleşip yeni bir yola, yeni bir şeye, aşkı olur, ilişki olur, iş olur, yeni bir şeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Çok fazla güzel kapılarınız var. Bu kapılar teker teker adım adım sizi bulacak arkadaşlar. Dediğim gibi çok özel güzel kapılarınız var. Bunlar teker teker adım adım inşallah sizi bulacak dostlarım. Biri var böyle yolunu kaybetmiş. Gelip sizden yardım isteyecek. Gelip sizden destek isteyecek. Dediğim gibi biri var yolunu kaybetmiş. Sizden geliyor, yardım istiyor ve destek istiyor arkadaşlar. Öyle diyeyim size. 35-40 yaşlarında burada bir adam var. Bu adam size yalan söylüyor. Size olur, haneden olur. Size yalan söylüyor 35-40 yaşlarında. <coughs> Onu söyleyeyim size dostlarım. Ve öğreneceksiniz onun yalanını, ne yapıp ne edip öğreneceksiniz arkadaşlar. İki kişiyi çok düşünüyorsunuz. Çok merak ettiğiniz iki kişi var arkadaşlar. Onlara ne yapıp ne edip öğreneceksiniz. İki kişiyi merak ediyorsunuz dediğim gibi. Bunları ne yapıp ne edip öğreneceksiniz. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye öğreneceksiniz. Birine karşı böyle yelkenleri suya veriyorsunuz. Yani yelkenleri böyle aşağı indirmenize çok az kalmış. Yani birine hep hayır demişsiniz, itelemişsiniz, git git demişsiniz. Şimdi ona gel gel diyeceksiniz arkadaşlar. Birine bir şans vereceksiniz dostlarım.
Şüphelendiğiniz 3 kişi olacak yakın bir zamanda. Yani sizi uyaracak biri, siz de o 3 kişiden şüpheleneceksiniz. Artık böyle bir takip etmeye başlayayım diyorsunuz. Ya neymiş bunlar? Bir öğreneyim. Şüpheleriniz doğru çıkacak. Hem de şüpheleriniz tamamen doğru çıkacak arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Burada pazulu bir erkek var, böyle iri yarı. Böyle kalın böyle pazuları var. Böyle göbeği bayağı böyle bir iri böyle bir adam ama pazulu bir adam. Bu adamla bir tartışmaya girebilirsiniz arkadaşlar. Bir güvensizlik meselesinden dolayı galiba. Dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. Burada bir ördek var, size doğru bakıyor biliyor musunuz? Böyle açtı açtı ağzını. Ha açtı ha açacak. Bir şeyler saklayan bir ördek var burada. Biri var hayatınızda. Sizinle alakalı bir şeyler saklıyor. Ve bunu ne yapıp ne edip size öğretecek, size söyleyecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yarım bırakmışsınız bir şeyi. Kaldığınız yerden devam edeceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bir şeyi yarım bırakmışsınız. Kaldığı yerden devam edeceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Kafanızın üstünde 2 tane güvercin konuyor. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek. Kafanızın üstünde 2 tane çok güzel güvercin kanıyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, büyük bir atılım yapacaksınız. Kariyerinizle alakalı, işinizle alakalı. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek çok güzel bir atılım yapacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Üzerinizdeki ağırlık gidecek. Vesvese var. Çok fazla ağırlık var. Bu ağırlık da gidecek üzerinizden. İnşallah bu vesvese de gidecek dostlarım. Üzerinizdeki kötü enerjiyi atıyorsunuz. Hem de yakın bir zamanda. Yani üzerinizdeki kötü enerjiyi ne yapıp ne edip yakın bir zamanda atıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, umutsuzluğa, ümitsizliğe çok kapılmışsınız. Hiçbir zaman umutsuzluğa, <coughs> ümitsizliğe kapılmayın. Çünkü siz arkadaşlar bir şey çalıştıktan sonra, çabaladıktan sonra bence her şeyi başarabilirsiniz. O seviyeniz var. Cesaretlisiniz, güçlüsünüz, özgüveniniz yüksek. O yüzden her şeyi başarabilirsiniz dostlarım. Öyle diyeyim size.
Sizi yoran kişiler var. 4 tane. Bu dördünden de ne yapıp ne edip kurtulacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi 4 tane sizi yoran kişiler var. Bu dördünden kurtulacaksınız. Artık önüme bakacağım ben diyorsunuz. Hep böyle uğraştığım kişiler yordu beni, yıprattı, vaktimi, zamanımı çaldı, paramı çaldı. Artık bunlarla uğraşmayacağım diyorsunuz. Uğraşmayacaksınız dostlarım. İçinize attığınız bir dert var, böyle duruyor. O gidecek. Hem de yakın bir zamanda. İçinize neyi, hangi derdi attıysanız o yakın bir zamanda sizden çıkıyor, sıyrılıyor, gidiyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yıldızınız parlıyor. İş hayatınızda, evlilik, sosyal çevre, aşk hayatınızda olur. Yıldızınız parlıyor. Hem de çok yakın bir zamanda. İnşallah parlıyor dostlarım. Arkadaşlar siz yeni bir güç gelecek hayatınıza. Yeni bir sorumluluk gelecek. Bu güç de, bu sorumluluk da sizi bayağı böyle bir hafifletecek. Bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız dostlarım. Çok kalabalık bir ortama gireceksiniz. Bu ortam sizi çok rahatlatacak. Çok da sevindirecek. Çok kalabalık, çok güzel bir ortama giriyorsunuz dostlarım. Size uzak yoldan yatılı bir misafir geliyor arkadaşlar. Yani bu misafir sizi çok sevinecek. Gelmesini dört gözle bekliyorsunuz. Burada iki tane kocaman çam ağacı var dostlarım. Bu çam ağacı sizi sevindirecek, sizi mutlu edecek bir çam ağacı olacak. Kocaman iki tane büsbüyük bir çam ağacınız var arkadaşlar. Gözünüzü dört açın, etrafınıza bazı dönen dolaplar var. Bunları yakalayacaksınız dostlarım. Gözünüzü dört açın, onu söyleyeyim size. Sürpriz bir telefon haberi alacaksınız arkadaşlar. Bu haber sizi çok rahatlatacak, çok da sevindirecek bir haber olacak. Sürpriz bir haber var burada. Bakın Ekim ayına girdik. Ekim 2023 yılındayız. Kasım ayında arkadaşlar iki tane gelişme yaşayacaksınız inşallah. Bu gelişme çok sevindirecek bir gelişme olacak. İki tane bir gelişme yaşayacaksınız. Şöyle söyleyeyim. Etrafınızdaki kişi arkadaşlar, sizden hoşlanan biri var etrafınızda. Bunu ne yapıp ne edip öğreneceksiniz. Dediğim gibi etrafınızda biri sizden hoşlanıyor. Bunu yakın bir zamanda ne yapıp ne edip öğreneceksiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, nispet yapan biri var size. Yani hava atıyor, egolu, böyle nispet yapıyor sürekli. Bundan kurtulacaksınız dostlarım. Yani bu kimse, size nispet yapan kimse, bundan teker teker adım adım kurtulacaksınız dostlarım. Burada köklü bir diş var. Siz ya da haneden bir arkadaşlar dişlerinizi mi yaptıracaksınız? Böyle bir köklü bir diş çıkmış.
5-6 hafta içerisinde arkadaşlar birle küsebilirsiniz. 5 ya da 6 hafta içerisinde çıkmış. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, toparlıyorsunuz kendinizi. Biraz böyle bir salmışsınız siz kendinizi. Yakın bir zamanda toparlayacaksınız. Bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız dostlarım. Dilekleriniz için çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. İnşallah dilekleriniz olumlu arkadaşlar. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, 20 ya da 40 gün sonra bir şeyler öğrenebilirsiniz arkadaşlar. 20 ya da 40 gün sonra dediğim gibi bir şeyler öğreneceksiniz galiba siz. Ailenizle beraber çok güzel bir mutluluk yaşayacaksınız arkadaşlar inşallah. Bu mutluluk sizi çok sevindirecek. Yani ailenize size dahil çok güzel bir mutluluk yaşayacaksınız dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, imzayı atıyorsunuz siz. İşte olur, aşkta olur, parada olur, bu her şeyde olabilir. İmzayı atıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir imzanız çıkmış, onu söyleyeyim size. Sizden eğilmiş af dileyecek bir karşı cins görüyorum. Böyle eğilmiş, sizden af dileyecek, özür dileyecek, böyle bir diz üstüne çökmüş. Resmen eğilmiş sizden af dileyecek, özür dileyecek biri var arkadaşlar. Çünkü siz hiçbir şey yapmamışsınız, onu üzmemiş, onu yıpratmamışsınız. O sizi üzmüş, yıpratmış. O şimdi sizden özür dileyecek dostlarım. Çok güzel bir şey yakalıyorsunuz hayatınızla ilgili. Sizi rahatlatacak, sizi çok güzel bir şekilde mutlu edecek çok güzel bir şey yakalıyorsunuz arkadaşlar. Hayırlısı bakalım dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Biri sizden bir şey saklıyor. Bunu yakın bir zamanda öğreneceksiniz arkadaşlar. Biri var dediğim gibi buradan sizden bir şey saklıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Çok içten dualarınız var. Dua ediyorsunuz, dua alıyorsunuz, dua gönderiyorsunuz. Çok burada dualarınız var. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, hedefinizi tutturacaksınız. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Hedefinizi ne yapıp ne edip tutturacaksınız arkadaşlar. <laughs> Sizi üzenler artık üzemeyecek. Bazı kişiler var burada görüyorum, sizi üzüyorlar. Sizi yıpratıyorlar. Artık bunlar sizi üzemeyecekler ve yıpratamayacaklar dostlarım.
Çabalarınızın karşılığını, mükafatını alıyorsunuz. Çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bunların mükafatını alıyorsunuz dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, size düşünen biri var. Ama bu kişi sizi çok düşünüyor, çok seviyor, çok da değer veriyor. Ama siz bunu biliyorsunuz kimin düşündüğünü. O kişi gelecek, size düşünen kişi ne yapıp ne edip size gelecek arkadaşlar. Burada iki tane kalın bir yüzük görüyorum. Burada iki tane kalın yüzük çıkmış. Dediğim gibi o yüzükler size gelecek arkadaşlar. Size olur, haneden olursa çok güzel iki tane yüzük geliyor. Midenizle alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz yakın bir zamanda arkadaşlar. Aman aman ihmal etmeyin. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Siz birine bir adım atmak istiyorsunuz ama böyle bir beklemeleriniz var. Yani bekliyorsunuz, adım atsam ne olur, acaba atmasam ne olur. Birine adım atacaksınız arkadaşlar. Hem de çok güzel bir adım atacaksınız birine dostlarım. Şüphelerinizin karşılığını buluyorsunuz. Şüpheleriniz doğru çıkacak. Burada size namaz kılıp dua eden iki kişi var. Size eğilmişler, namaz kılıyorlar ve dua ediyorlar arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Size böyle bir arkadaşlar büyük geniş bir kağıt gelecek. Yani borç mu başka bir şey mi bilmiyorum ama size bir kağıt gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, burada bir yükseliş var hayatınızda. Hem iş konusunda hem aşk konusunda, kariyer konusunda, maddi olur, manevi olur. Büyük bir yükselişe geçiyorsunuz dostlarım siz. İçten içe böyle bir artık birini sevmemeye başlayacaksınız. Yani diyorsunuz ben artık sevmiyorum, istemiyorum artık bu kişi diyorsunuz, birini sevmemeye artık başlayacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, burada art niyetli bir arkadaşınız var. Siz bunu yakın bir zamanda ne yapıp ne edip öğreneceksiniz. Bayağı böyle bir de art niyetli çıkmış arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar bayağı böyle büyükten, üzerinize sorumluluklardan çok yorulmuşsunuz. Hem de bayağı böyle bir yorulmuşsunuz. Biraz kendinizi toparlamanız lazım. Bir karışıklıklar var hayatınızda ama bunu düzene sokacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi hayatınızda ufak tefek böyle bir karışımlar var. Bunları toparlayacaksınız dostlarım. Çok sağlam, güçlü bir işe adım atıyorsunuz. Bu iş sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir iş olacak. Hayatınızla ilgili, geleceğinizle alakalı çok güçlü bir adım atıyorsunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Instagram sayfam açıklama kısmında yazıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.